Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe. Bugün GoDers'tesiniz. Arkadaşlar bugün ne işleyeceğiz? Bugün dokuzuncu sınıf fizik dayanıklılık konusunu işleyeceğiz. GoDers. Abone olursanız sevinirim. Ve serice videoya geçiyoruz. Dayanıklılık. Fizikte dayanıklılık bir katı cismin özelliklerini kaybetmeden basma, germe ya da sıkıştırma gibi etkilere karşı gösterdiği dirençtir. Basmak, germek ya da sıkıştırmak, kuvvet uygulamak demektir. Dayanıklılık formülleri: G eşittir M G, M eşittir D çarpı V. Dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü G. Dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü D çarpı V çarpı G. Dayanıklılık eşittir kesit alanı bölü V. Küpün dayanıklılığı. Bir ayrıtının uzunluğu A olan küpün kesit alanının hacmine oranı, yani dayanıklılık formülü şöyledir. Kesit alanı eşittir A çarpı A eşittir A kare. Hacim eşittir A çarpı A çarpı A eşittir A küp. Dayanıklılık eşittir bir bölü A. Dikdörtgenler prizmasının dayanıklılığı. Bir ayrıtı A, diğer ayrıtı B, yüksekliği H olan bir dikdörtgenler prizmasının kesit alanının hacmine oranı, bir başka deyişle dayanıklılığının formülü şöyle bulunur. A eşittir A çarpı B. V eşittir A çarpı B çarpı H. Dayanıklılık eşittir bir bölü H.
Silindirin dayanıklılığı. Taban yarıçapın uzunluğu R, yüksekliği H olan bir silindirin kesit alanının hacmine oranı, yani silindirin dayanıklılık formülü A eşittir pi r kare, V eşittir pi r kare H. Dayanıklılık eşittir bir bölü H. Kürenin dayanıklılığı. Yarıçapının uzunluğu R olan bir kürenin kesit alanının hacmine oranı, yani kürenin dayanıklılık formülü A eşittir pi r kare, V eşittir dört bölü üç pi r küp. Dayanıklılık eşittir üç bölü dört R. Bir soru: silindirin dayanıklılığının formülü nedir? on saniyeniz vardır. Cevap. Cevabımız bir bölü H'tır. GoDers'te kalın, hoşça kalın. Abone olursanız sevinirim.